Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı çok pratik, hiç mayalanmasını beklemeden hemen hızlıca hamurunuzu yoğurup kızartabileceğiniz çok güzel ve lezzetli bir tarif hazırladım. İster kahvaltıya, ister çay saatlerine gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden yapımına başlayalım. Yoğurma kaseme bir su bardağı yoğurt alıyorum. Özellikle sulu olan kısmından kullandım. Ve bardağın şöyle dibini iyice bir çalkalamak için de ortalama yarım su bardağından birazcık daha az su ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şekeri yoğurma kaseme alıyorum. Üzerine alabildiği kadar un ilave ediyorum ama un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Önemli olan yumuşak bir hamur olması. Bu tarifte ne yağ ne de yumurta yok. Olabildiğince az malzemeyle pofuduk pofuduk kabaran çok güzel bir tarif ortaya çıkıyor. Hamuru kasede güzelce toparladıktan sonra masaya alıyorum. Kasenin içerisinde un var, onu sonradan yavaş yavaş hamura ilave edip yoğuruyorum. Çünkü ilk aşamada çok fazla un kullanmamakta fayda var. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra masanın üzerine biraz un alıyorum. Çünkü bayağı bir yumuşak hamur, hafif ele yapışabiliyor ama unla gayet rahat toparlanıyor. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum ve bezelerimi hazırlıyorum bu şekilde. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak uzunlamasına elimle rulo yapıp şerit olacak şekilde büyütüyorum. Diyelim ki daha kolay olsun dediniz. O zaman benim gibi şekil vermek yerine direkt hamuru merdane ile açın, küçük parçaları kesip kızartabilirsiniz. O kadar basit ki zaten böyle pofuduk pofuduk oluyorlar ama ben bu defa şekli çok hoşuma gittiği için birbirine dolayarak sizlerle paylaşmak istedim. Hamuru oldukça uzun bir şekilde açtım ve ortadan ikiye katlayarak birbirinin etrafına doladım. Aynı simit yapar gibi sadece yuvarlak şekil vermiyoruz. Düz olacak şekilde bırakıyorum. Uç kısımlarında mutlaka sıkıştırarak yapıştırın ki açılmalar olmasın. Diğer bütün bezelerin hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Zaten oldukça basit. Önce elimle biraz yuvarlıyorum. Sonra uzunlamasına şeritler olacak şekilde yapıp ikiye katlayıp birbirine doluyorum. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz beğenip küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Tabi abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Zil işaretine basarsanız, hani köşede bulunan zil işaretine, paylaştığım tarifler anında size bildirim olarak gelecektir.
Bu sayede herkesten önce tariflerimi izlemiş olursunuz. Hemen şunu da hatırlatmasını yapayım. Sadece YouTube'dan değil, aynı zamanda Facebook'tan ve Instagram'dan, hatta TikTok'tan hayalimdeki yemekler olarak takibi alabilirsiniz. Hemen şunu da belirteyim. Bu tariften toplam 14 tane çıkıyor. 2 tanesi eksik, videoda görünmüyor. Çünkü birini kızıma, diğerini de oğluma verdim. Onlar şekil verdi. Videonun içerisinde görünmüyorlar. Hamura şekil verirken çok fazla kalın yapmayın. Aşırı da ince olmasın. Orta ayarını tutturmaya çalışın. Çünkü zaten içinde kabartma tozu olduğu için oldukça kabaracaktır. Şerit hamur kızartmalarımın hepsini hazırladım. Kızartma işlemine geçiyorum. Sıvı yağını tencereye aldıktan sonra iyice kızdırdım ve hazırladığım şerit hamurları yağın içerisine alıyorum. Bu arada çok aşırı doldurmayın çünkü pofuduk pofuduk kabaracak. Bir müddet sonra tencerede artık çevirecek yer kalmayacaktır. Şu an görüyorsunuz zaten yağın içerisine attığım gibi hemen kabarmaya başladılar. Mutlaka ara ara çevirin. Her tarafının eşit şekilde pişmesini sağlayın. Arada mutlaka ocağı orta ateşe de alın. Bu sayede içini çok güzel çeke çeke pişecektir. İlk hamur kızartmalarımın hepsini hazırladım. Peçete serili bir tabağa alıyorum. Bu sayede fazla yağ varsa çekecek ama bu tarif fazla yağ çekmiyor. O konuda içiniz rahat olsun. Diğer kalan hamurların hepsini de aynı şekilde kızartıyorum. Sondan bir tanesine böyle simit şekli verdim. Acaba nasıl olur diye ama hiç gerek yokmuş o şekli <laughs> vermeye. Böyle uzun çubuklar halinde çok daha güzel oluyor. Pişerken çok hafif açılmalar oluyor ama hepsinin neredeyse görüntüsü, şekli birebir aynı. Hamur kızartmalarınızın daha lezzetli olması için lütfen hamurunuzun yumuşak olmasına özen gösterin. Biraz sonra da göstereceğim zaten içinin ne kadar güzel piştiğini. Hem yumuşak oluyor hem de çok daha lezzetli oluyor. Hamur kızartmalarımın hepsini hazırladım. Arada birkaç tanesi hemen eksildi bile. O kadar güzel oldular ki kesinlikle tavsiye ederim. İster kahvaltıya, ister çay saatine, yanında sürme çikolata veya peynir zeytinle afiyetle tüketebileceğiniz çok güzel ve lezzetli bir tarif çıktı ortaya. Bakın ne kadar güzel kabardığını görüyorsunuz.
Hatırlarsanız kızartmadan önce incecikti ama pofuduk pofuduk kabardılar. Çok da güzel oldular. Şimdi tabii ki yumuşaklığını da sizlere göstereceğim. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu tarifimi denedikten sonra da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.